Mübarek gitmeden hafta sonu gelmişken de bize tavsiyelerde bulunmak ister misiniz?
Ya mübarek çok acayip bir yerde yakalıyorsun. Tam gideceğim işe ama yine de söylemeden de edemiyorum.
Allah razı olsun.
Bunlardan sevgili dostum bir yedi tane kelime söyleyeceğim sana, bunlara dikkat edeceksin. Yedi tane, yedi.
Tamam. Hayatımıza tatbik edeceğiz.
Tabi hayatta tatbik edeceksin, çok kazanırsın.
Tamam inşallah.
Ahiret kazancı. Yani bunu unutma. Bu çok önemli.
Tamam. Tamam, dinliyoruz.
Birincisi istiğfara, tövbeye devam et. Estağfurullah demek hem kıymetli hem de senin affına sebeptir.
Ey maşallah.
Tabi ya, kelime ve kelam olarak istiğfar var ya, Peygamberimiz diyor ki amel defterinde istiğfar çok olsun.
Çok olsun.
İstiğfarın çok olsun. Müstağfirin zümreden ol. Seherlerde onlar istiğfar ederler diyor. Kim? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Hazreti Allah azze ve celle.
Ya.
Müstağfirin zümre. İkincisi, hani zikrediyoruz ya, zikrediyoruz. Yani zikir yapalım mı?
Hı hı.
Allah diyelim mi?
Diyelim.
Diyelim ama eftalü zikri la ilahe illallah.
Neymiş?
Zikrin en faziletlisi la ilahe illallah demektir.
Vay be.
Veyahut da eftalü zikri elhamdülillah. Zikrin en faziletlisi elhamdülillah demektir. Dolayısıyla zikrullah'a devam et. Her bir la ilahe illallah dört bin büyük günahı siliyor.
Hmm.
Ona göre kıymetli. Yani bunu terk etme. Gün içinde ne olur ya? Bir yarım saat, on dakika, yirmi dakika, beş dakikada meşgul olsan Allah bereket versin ya.
Amin.
Kimin kızından aşağısı? Mübareğim ya. <laughs> Mübarek Allah seni mübarek etsin.
Amin.
Üçüncüsü de elle, yemek yemeden illa sabahtan değil mi? Üç öğün yemek yiyorsun.
Evet.
Veyahut da birileri bir ikram oluyor. Veyahut da bir yere gidiyorsun, bir çay içiyorsun. Hani ellerimizi yıkıyoruz ya.
Tamam.
Yıkadığımız zaman ellerimizi kurulamıyoruz. Tamam.
Tamam.
Havluyla kurulamıyoruz. Veyahut da böyle hafiften kurulasak da dikkat ediyoruz. Suyunu diyelim ki elimizi bu şekilde kuruladık. Yemeğe oturduğumuz zaman mutlaka besmeleyi söyleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Her besmelede yine dört bin, dört bin tane günah siliyor. dört bin sevap alıyor, dört bin tane derece alıyorsun.
Yani en az bin tane hanemizde olması lazım.
Yahu tabi besmele-i şerif ya. Yemek yiyorsun. Üç öğün yemek yiyorsun babam ya.
Tabii.
Üç öğün yemekte niye besmele çekmiyorsun?
Aynen bunun şükrünü.
E çekemedin, unuttun. Ortasında Bismillahi evvelihi ve ahiri diyeceksin. Tamam.
Hmm, tamamdır.
Sonunda da dua makamında Allah'a yapacağız. Yani biz Hristiyanlardan farklıyız. Yahudilerden de farklıyız. Yemeğin ortasında yaparız duayı. Elhamdülillah deriz ama hiçbir şey demedin. Bitirdin yemeği. Elhamdülillah de hamd etmek, Allah Azze ve Celle'ye teşekkür etmek. Allah'a teşekkür etmeyen, değil mi, kullara teşekkür eder mi? Veyahut da kullara teşekkür etmeyen Allah'a teşekkür eder mi?
Yani. Ya işte.
Yani şükreden kimselerden ol. Leyin şekertum lezidenneküm. Eğer şükrederseniz ziyadesiyle artırırım.
Bu da sevgili dostum kulağına küpe olsun.
Olsun.
Bundan başka bir şey daha var. Ha, unutma.
Nedir efendim?
Diyelim bir, bir şey geldi başına, ufak tefek şeyler, insanız, beşeriz.
Sıkıntılarımız olabilir.
Sıkıntı olabilir, üzüntü olabilir. O zaman ne diyeceğiz? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a rücu edeceğiz, döneceğiz ya.
Elhamdülillah.
Dolayısıyla bunu söyle. Her zaman, her daim bir başına musibet geldiği zaman inna lillah ve inna ileyhi raciun. Bir bardak kırıldı. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Yola gidiyordun, ayağın taşa takıldı. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. İlla cenazede söylenecek diye kaide var mı?
Evet.
Yok.
Kulaklarımıza küpe olsun bunlar.
Bu kulağına küpe olsun, gözüne nur olsun, kalbine ışık olsun.
Amin. Amin.
Bundan başka da sevgili dostum, la havle ve la kuvvete illa billah, bunu buna da devam et. Cennette ağaç oluyor senin için.
Oo.
La havle ve la kuvvete illa billah dediğin zaman cennette ne oluyor senin için?
Hamdolsun. A, köşk oluyor.
Tabi şey oluyor, ağaç oluyor, ağaç.
Ağaç oluyor.
Cennet bahçesi. Bir de bunun yanında la havle ve la kuvvete illa billah ne demek? İbadet yapmaya, kötülüklerden kaçmaya güç kuvvet yoktur. Ancak Allah'ın yardımıyla vardır. Şimdi kaç tane söyledik?
Yedi.
Yedi tane şeyi söyledik işte. Yedi güzelliği aktarmış olduk. E namazlara da devam et. Namazlara da bırakma ya.
İnşallah.
Abdestine de devam et. Abdestini de bırakma.
Amin.
Abdestsiz gezme.
İnşallah. İnşallah.
Ayağını yere basma. Hele cünüp hiç gezme.
Abdest çok önemlidir.
Abdest önemli. Gusül önemli. Usul önemli. Usulü terk eden vusuldan mahrum olur.
Ya öyleyse yeryüzünde tertemiz dolaşacağız inşallah.
Heh, yeryüzünde tertemiz dolaşacaksın. Temiz yerlerde secde edeceksin. Rabbine ibadet edip kulluk yapacaksın. Ellerini açıp dua edeceksin. Amin.
Amin.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Canım benim. Hadi. Bay bay.
<laughs> Eyvallah.